Sultanım, ben yemeğimi has başlayacağım, afiyet olsun. What are durumdaydı. Haber sanmış. Kendisine yardım etme gereği duydum. Artık benim cariyemdir. Malum bunca yılın hatırı var. Kim bu hatun? Bu hatun buradan derhal gidecek Hürrem. Niye gidecekmiş? Sebebini biliyorsun. Nigar cezalı. Onu bizzat ben kovdum saraydan. Atıldı. Ha, şu mesele. Hatun cezasını çekti. Bitti o fasıl. Sultanım. Nigar'ın harem defterinde kayrı yapıldı mı? Emriniz üzere yapıldı sultanım. Buna hakkınız yok sultanım. Nigar'ın kabahati büyük. Haremin idaresinden ben mesulüm. Ayrıca Fatma Hatun'un yaptıklarını unutmayın. Beni öldürmeye teşebbüs ettiğini cümle alem biliyor. Lakin o hala burada. Sultanım bir şey söylemeyecek misiniz? Boşaltın burayı. Hemen! Herkes çıksın. Ne vakit duracaksın Hürrem? Yetmedi mi bana yaşattıkların? Benim sizinle bir meselem yok sultanım. Bu savaşı siz başlattınız. Lafını bir de konuş. Karşında bir hanedan mensubu var. Benimle savaşmak, hanedanla savaşmak manasına gelir bunu bil. Öyle bir niyetim hiç olmadı. Ben size sadece sevgili kocanızın hakiki yüzünü gösterdim. Fakat siz ihanetin acısını benden çıkardınız. Zira paşayı affetmek için bir bahaneye ihtiyacınız vardı. İbrahim'le olan münasebetim hiç kimseyi alakadar etmez. Elle seni asla. Alaka göstermiyorum zaten. Bu yüzden mi getirdin Nigar'ı hareme? Nigar'ın bir günahı yok sultanım. Malumunuz bu günah paşamıza ait. Kendileri itham edilmediğine göre nigar da edilemez. Buna sen mi karar vereceksin? Bir karar verdiğimi kim söyledi? Hünkârımızın dönüşünü bekleyeceğiz. Kendileri icap eden neyse onu yaparım. Nigar'ın burada kalmasına müsaade edeceğimi mi sanıyorsun? Görmeye bile tahammülünüz yok değil mi? Zaten bu yüzden öldürmek istediniz. Ona baktıkça paşamızın ihaneti aklınıza geliyor. Hatta korkuyorsunuz. Paşamız yine ona döner. Onun kollarını Kimse bana böyle davranamaz. Karşınızda bir cariye yok. Bir köle yok. O günler eskide kaldı. gibi Hatice Sultan İbrahim Paşa'ya bağışladım. Sefer bittikten sonra yeniden saraylarına çekilecekler. Hiçbir şey olmamış gibi hayatlarını devam edecekler. Anlayacağın olan sana ve evladına oldu. Benden ne istiyorsunuz sultanım? Neden buraya getirildim? Hatice Sultan için değil mi? Onun gözü önünde olmam için. Doğru söze ne denir? Beni huzursuz etmek için her şey yapıyorlar. Onlara karşı birlikte hareket etmeliyiz. Beni Hatice Sultan'ın önüne atan siz değil misiniz sultanım? Nigar buna mecburdum. İbrahim Paşa ile aramızdaki hadiseleri malumun. Lakin gördüğün gibi seni ölüme terk etmedim Nigar daha eve kaçırabilseydim seni. Ama olmadı. Neyse ki hayattasın. Mühim olan bu. Her şey düzelecek, güven bana. Bağışlayın beni sultanım. Fakat kimseye güvenim kalmadı artık. Kim olsa yerinde aynı şeyleri hisseder. zaman geçsin. Elbet acılarını dinleyecek. Zannetmiyorum sultanım. Bu öyle bir acı ki. Afife Hatun geldi. Ağları da almış yanına. Belli ki Nigar için geldiler. Sen içeri geç. Alın içeri. Sultanım. Nigara almaya geldiysen hiç yorma kendini. Hatice Sultanımızın emri. Mutlak suretle nigarı getirmem söylendi. Afife Hatun bir bak bakalım etrafına. Nigarı görebiliyor musun? Sultanım. Vazifemi yapmama engel oluyorsunuz. O hatunu bize teslim edin. Aksi halde zor Şehzadem, sultanım. Burada kalması mümkün değil sultanım. Buna müsaade edemem. Size engel olamam şehzadem. İstediğiniz vakit teslim ederim hatunu. Fakat Nigar'ın neyle itham edildiğini bilmek istiyorum. Afife hatuna sual ettim, Ancak cevap veremedi. Sana izahat verecek değiliz. Hürrem. Madem kimsenin dili varmıyor ben söyleyeyim. Nigar zina yaptı. Bu ağır bir suçtur. Bırakalım da Nigar kadılar tarafından yargılansın. Mahkeme görsün davasını. Kanunlar neye emrediyorsa aynen tatbik edilir. Tabi bu vaziyette İbrahim Paşa'nın da yargılanması lazım. Aklını mı kaçırdın sen? Ne kadısı ne davasından bahsediyorsun? Ben davacı oldum mu? Şehzadem, Sultanımızın hakkı var. Taraf olmadığınız meselelere karışmayın. O halde bu siyasi bir karar. Zinaya hazır ağzı ereceksiniz. Üzerine vazif olmayan işlere karışma. Seni alakadar etmez. Ben yine de Şeyhülislam Efendi'den... ...fedva isteyeceğim. Engin tecrübesiyle bize yol gösterecektir. Bunu yapamaz. Öyle bir yaparım ki... Paşa'nın nikahla yaptığı zinayı duymayan kalmaz. Sen bizi tehdit mi ediyorsun? Anlaşma demeyi tercih ederim sultanım. Neticede karar sizin. Ya bu zinayı bütün İstanbul öğrenir... ...ya da hünkârımız gelinceye kadar bekleriz. Şehzadem. Karışmayın bana. Ben Hürrem Sultan'ın sağ koluyum. Bana dokunan yanar. Gülşah! Sultanım. Derhal özür dile Afife Hatun'dan. Sultanım. Bağışlayın Afife Hatun. bir daha saygısızlık yaptığını duyarsan senin canını yakarım. Anladın mı? Kaydeler neyse o Afife Hatun. Nigar benim hizmetimde. Sebepsiz yere yollanamaz. Arzu edilirse bir sebep bulunur sultanım. Nigar artık benim himayem altında. Nadia'dan daha iyi korunacağından emin olabilirsin. Hürrem. Sultanım. Nigar'ın akıbetine hünkârımız karar verecek. O vakte kadar burada kalmasına müsaade edeceğim. Doğru bir karar verdiniz sultanım. Hünkârımız geldiğinde Nigar'la birlikte sen de gideceksin bu saraydan. Hanedanı tehdit etmek ne demekmiş anlayacaksın. Afife Hatun. Buyurun sultanım. Nigar'ı ayak altında istemiyorum. Zin harı gözüme görün. Firuze Emin nerede? Şehzademiz Mehmet de bahçeye çıktılar Sultanım. Çağırma maruz ederseniz. Yok hayır. Dolaşsınlar. Seni çıksaydım biraz. Daha sonra giderim Sultanım. Sultanım. Sultanım müjdeler olsun. Hünkârımız mektup yazmışlar size. Hepiniz çekin. Beni yalnız bırak. Ey benim kalbimin avcısı, ağrısı, arzusu Dilber. Ey benim canımın parçası burada kızıl gün akşama varıyor. Gökyüzü deniz gibi dalga dalga. Ne var ki bu sular seni bana getirmiyor? Sümbül. Sümbül'a. Neredesin? Sen... Sümbü! Sultanım. Bu mektup bana yazmamış. Ne mektubu sultanım? Bizi kandırdılar. O hatun hala yaşıyor. Olur mu hiç öyle şey? Hünkarımızın Nadia'nın başına gelenlerden haberi yok. O yüzden yazmışlardır. İsimler silinmiş. Nadia olsa niye yapsınlar bunu? Please. O hatunu mahsus önümüze attılar. Oyun ettiler. Kim bu hatun Sümbül? Sultanım, madem öyle... ...ne maksatla göndersinler bu mektubu size? Niye olacak? Hatice Sultan canıma yakmak istiyor. Sultanım, Sultanım durun nereye böyle? Sultanım Allah aşkına. Hatice Sultan nerede? Dairesindeler mi? Hayır Sultan. Şehzade Mehmet'in dairesine gitmişlerdi. Sultanım. Nihayet geldin. Ben de seni bekliyordum. Bu kadarını tahmin etmezdim. Hünkârımızın ağzından mektup yazmaya mı başladınız? Okuduğuna göre hünkârımızın mührünü görmüşsündür herhalde. İster kabul et, ister etme. Çırpınmayı bırak artık Kürrem. Zira hakikat bu. O aşk mektubunu. Hüküyarımız yazmış. Üstelik sana değil. Belli ki kalbinde başka bir kadın var artık. Hayır bu. Mümkün değil. Olamaz. Neden olmaz? Sen kendini vazgeçilmez zannediyorsun. Lakin dönde bir aynaya bak. Yıllar evvel gelen genç ve güzel kadın değilsinler beş çocuk annesi olduğunu unutma. Biliyorum. Kabullenmesi güç. Hayat hızla geçiyor. Yaşlanıyoruz. Mahide Evren ne yaşadıysa... ...sen de şimdi aynı şeyleri yaşayacaksın. Cellatlarına da o kadar güvenme. Onların bu aşkı öldürmeye güçleri yeteniyor. güzel kız bırakmayayım Hepsini bu azatsan da çaresi yok bu kadın senin sonun olacak herhalde Lakin önünde bir ayna ya var. Yılları evvel gelen genç ve güzel kadın değilsin artık. <laughs> Beş çocuk annesi olduğunu unutma. Bunu ...öğrenemediniz mi? Maalesef sultanım. Sır gibi saklıyorlar. Zannediyorum ki hatun haremde değil. Nasıl? Nerede olabilir ki? Vallahi orası muamma. Onlarca yer var. Eski saray, av köşkleri, konaklar. Allah bilir nereye sakladılar. Semih her yeri arayın altına bakın. Elbette bir gören, bilen, duyan çıkacaktır. Nasıl emredersiniz sultanım? Nicaragaf. Buyurun sultanım. Beni kimlerin eline bıraktın görüyorsun değil mi? Gülşah'ın huyunu suyunu siz benden daha bilirsiniz sultanım. Eminim size daha fazla zarar vermesine müsaade etmeyeceksiniz. Senin aklını seviyorum. Tabii onu benim için kullandığın vakit. Sultanım. Firuze'yi neredesin sen? Bahçedeydim sultanım. Gülşah'a gönderdim. Gelmedi mi yanına? Hayır. Bir şey mi oldu? Neyse tamam. Cihangir durmayınca bir şey yanına gönderdim. Sen de oraya git. Gel Nigar. Sultanım. Gülşah'ın yanından geliyorum. Duydum. Ne yapmış gene? Her zamanki Gülşah işte. Başını belaya sokmakta üstüne yoktur. Haz bahçede Hatice Sultan'la karşılaşmış. Eğilmeden geçince sultanımız kızmış. Bir de üstüne saygısızca laflar edince... Bu hatun hiç akıllanmayacak Madem öyle, gider ayak bir işe yarasın. Aklınızdaki nedir sultanım? Bütün saraylara av köşklerine baktık hı hı. Lakin hatunu bulamadık Artık in midir cin midir Yer yerilip da içine girmedi ya bu hatun Elbet bir yerde saklanıyor Belki haremde hiç çıkmadı Hala burada bir yerde Sultanım Gözümüz kulağımız açık merak buyurmayınız Elbet çıkar bir yerden Lakin bir husus daha var. Ha? Nigar Hatun'a bir vazife vermişsiniz. Onca olan bitenden sonra kendisine nasıl itimat edersiniz sultanım? Ona itimat ettiğimi nereden çıkardın? Benim ona ihtiyacım var. Onun bana. Gözlerini görmedin mi? İntikam ateşiyle yanıyor. Ya sizden de intikam almak istersen? O vakit Hatice Sultan'ın yarın bıraktığı işi biz tamamlarız.